Efsane Oyuncu'dan herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Memo, yanımda Emre var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Minecraft'ta mini game olan Herobrine Chamber'la sizinleyiz. Değil mi? Bölüm 2.
Mini games. Bölüm ah ne lan bu?
Oha, direkt düştüm ya.
İntikamını alacağım. Kim öldürdü la seni? Oo.
Film moduyla böyle.
Kanki kim? Oo, yalnız lag var lan.
Oğlum sende lag varsa beni düşün az. Fraps diyorum. Şu an daha demin var ya 60 FPS görüyordum, şimdi 30'a düştü ya. Fraps'ı açtım.
Allah çık çık. Allah. Ah Mehmetcan.
Oh, ben çıkamıyorum.
Ah düşürdüm seni. Lan ben daha merdivene tırmanamadım. Çıkıyorum. Çıktım lan. Çıkıyorum.
Ah.
Kazandım.
Emre Allah belanı vermesin. Anam biz iki kişiyiz lan.
Mavi takım mısın?
Evet. Ay. Ay öldüm.
Ah ah kafama yiyordum.
<laughs> Orada bizim adam var bir tane.
Oo vurdum lan.
Ah ah.
Mehmetcan.
Ya Emre yürü git şuradan.
Abi adam kazandı.
Hadi canım. Ya oğlum ben çok kötü oynadım.
Jump in the lava. Oh birinciyim.
Allah Allah.
Sumo.
Sıvı ben kaçacağım ortaya. Ortada dur abi. Ortada durursan ölmez. Allah.
Ananın. Mehmetcan.
Ben yapmadım.
Sen vurdun.
Ah. Oğlum ben etrafıma vuruyorum, bu ne ya? Oh, hayır. Asla asla.
Benim elim sakat. Prematin elinden aldım yine. Aa ne?
Oh.
Son vuruşu bu.
Ya. Hey. Kırdım.
Aa yanlış. Ben sadece şeyi biliyorum. Hangisi bu? Abi ha ölçmüyor. Abi ben şey sandım ilk başta, koştum ya.
Anam.
TNT. Abi bu çok zor ya.
Abi. Ah. Adama TNT düştü.
Yaşıyorum. Lanet olsun.
Ah öldüm.
Aa smash.
Ay smash ne lan?
Ananı. Ay kendi kazıyor. Mehmetcan beni öldürme.
<laughs> Ben kaçıyorum oğlum. <laughs>
Ben bak beni kazma ha.
GGSVP.
Aa! LoL'e başlayacağız artık dediniz. LoL LoL amına koydum. Tabi tabi. Oğlum kendimi kazdım.
<laughs> Hey. Aa, aa!
Ne yapıyoruz?
Hey sandık. Her yere koy, sadece ortaya koyma.
Mehmetciğim Allah razı olsun ya. Allah bilmiyorduk kanki.
Allah.
Hangi takım sonra?
Aa, kırmızı ya, öldüm ya. Ay maviydim, öldüm.
Aa!
Paintball red vs blue. Yok blue değil.
Red vs Blue.
Aynen blue.
Hangisi kanki, bu mu?
Ha bu. Dal giriş.
Ama ben kesemedim.
He kazan.
Ha kestim be.
Sumo Allah belanızı versin namussuzlar.
Mehmetcan! Bir blok kaldı. Kanki vurma.
Emre.
La vurma lan. Kanki bunun okulu da var ha.
Oğlum benim vuracağım. Ben görmüyorum ki, ben kafama göre vuruyorum abi.
Yok la, okulda görüşeceğiz seninle.
Ben kafama.
Sabahın köründe çektiriyor beni, ben daha kahvaltı yapmadım ha.
Ben ne yapmadım? Allah uçuyorsun. Sen ne duruyorsun lan?
Ha, şimdi senin arkadan da ne yapıyor? TNT o come on. Oğlum bu çok zor.
Ah! <laughs> Abi TNT'nin ortasında var ya.
Mehmetcan'ı. Abi ben hep örsü şeyle karıştırıyorum. Koşmayla. Çık içimden lan. Ya mal mısın oğlum? Niye içimde dolaşıyorsun sen?
Bana mı diyor?
Aa, içimden geçiyor mu?
Heh.
TNT.
Ya gene mi ya? Ehe ben kazandım.
Abi ne oldu lan?
Anam anam anam.
Abi örs de kasıyor yalnız ha. Mehmetcan yine içimden geçtin, öldüm biliyor musun?
Ah, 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 ah. Ben ölmedim.
Adam emerci yaptı ya. Mehmetcan bak vurursan ağzını kırarım.
Oba. Emre gel yanıma gel, arkana gel. Şunlar.
Lan adam kaçıyor, adam geçiyor, adam geçiyor. Ananı.
Batu arıyor, Allah belanı versin Batu.
Ya atın ya. Almayacağız seni Batu, almıyoruz. Almıyoruz seni videoya.
Yeah, kazandım. <laughs> Ah.
Aa!
Ya şimdi de Skype'tan yazıyor abi.
Ya yok de yok. Almıyoruz seni de.
Abi hiç bakamam şu an,
Ana.
Skype'a dönsem video kapanıyor. O yüzden hiç şey yap.
Videoyu durdur lan.
Hiç takmıyorum kafama.
Ulan Mehmetcan Mehmetcan. Ah.
Aha.
Emerci Emerci.
Seni öldüren bu muydu lan? Anam, ananı, ananı. Oh, abi, tam öldürürken şey oyun bitti lan.
Oraya çıkıyorum. Come on. Come on. Ben bundayım. Mehmetcan! Sen ne arayıp
Kazandım! Aa, kazandım. <laughs> Splif.
Beni düşüren demek ki sen lanet olsun. Lanet olası Mehmetcan.
Ben direkt... Abi ben senin adını mı... Abi bana mesaj geldi.
Ya bak Batu seni...
Yok la, telefondan.
Beni arıyor.
<laughs> Telefondan geldi. Emre adama niye vurmuyor? <laughs> Abi <laughs> düştü.
Bekle. Bak al. Şu an Skype'den arıyor.
İşte harbi mi lan? O haklı. Ana satayım.
Neyi? Ya geri zekalı ya.
Abi masa üstüne döndüm, bilgisayar kapanıyordu. Ay bilgisayar diyorum.
Vuramıyorum abi, vuramıyorum.
Gel lan buraya.
Ama tövbe ya. Mehmetcan beni koru.
Ah Emre seni korurken öldüm ya.
Ya yürü git ya. Geri zekalı ya. Sen demiyorum. Batıyor bir daha. Tövbe. Rahatsız etmeyin al sen de. Arkadaşlar video çekmeyin demeyin. 10 kez deniyoruz günde. 10 kez. Mehmetcan koymuyor. Çok güzel şeyler çektik. Hep minik.
Abi o kadar güzel bir video renderlama programı buldum ki.
Şey.
Abi ben 360 derece var ya. Anam.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum senden kaçıyorum sen.
Mal ben sendenim. Seni döverim.
<laughs> Abi.
Ya. Oğlum sen okulda patlatacağım.
Abi ben seni öldürünce ne oluyor Allah aşkına?
Ben bunu nasıl yapıyoruz la ben benim.
Sen de dal, sen de dal bana. <laughs> Ben yaptım. <laughs> Sen de dal bana. En alta 3 obsidyeni koy. Ortaya 2 tane koy. En üstte de ortasına bir kitap koy.
Anlayan, aa diamond'ım var la. Bir ipine. Diamond'la öldüreceğim.
Baba baba. Kim geliyor arkamdan benim? <laughs>
Cünübe.
Ha, siz kapışın, ben en son gelirim.
Bak Mehmetcan en sonunda dalma.
Emre gel yanıma gel.
Bak yanına geliyorum, dalma.
Gel gel. Tamam.
Dalma.
Dalmadım. Gel şuna girişiyoruz.
Ha.
Ula bunu öldürdükten sonra hemen VS'ye kapışıyoruz. Tamam.
Ha.
Vur.
Nerede lan adam?
Adamı su boyla attım aşağı.
Ananı s***. Mehmetcan bak bana dalıyorsun. Okulda var, ağzından burnundan kan getireceğim.
Oğlum <laughs> önüme geçtin, direkt vurdum daha ben de korkudan.
Yok yok. Okulda dayağı yedin sen.
Önünden geçmiş.
Ah. Öl lan. Yetti.
Şimdi Fatih geliyor, sen kimi çattın oğlum?
<laughs> Anam. Emre yanıma gel. Emre direkt yanıma gel.
Ya bindi la.
Tamam şey, ilk önce şu skin size girişiyoruz.
Sikinsiz. <laughs> Peki.
Emre. Giriş.
Buradan yarkına küfürlerle. Gel gel. Gel.
Diğeri öldü. Oha hack.
Hayır demek yemiyorsun. Bana niye daha?
Yeah, ben kazandım. Zaza X X X X Zaza X X X.
Pedemek beni seni. Hadi biraz daha.
Hey! Hayır oğlum, video uzadı.
Oğlum kaç dakika bir bak.
Bakayım 9 dakika olmuş abi.
Abi mini games'ler 2 bölüm olsun. Kısa sürüyorlar.
Olsun olsun. Neyse ben bitiriyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.